Herkese selam arkadaşlar, ben Axel ve bugün tekrardan Unicorn Roleplay'deyiz. Bugün sizlere bir çekilişle geldim beyler. Ek olarak bir de slash marketimizi tanıtacağız. Daha sonra sunucuda azıcık bir şey çil çil takılırız arkadaşlar. Az bir şey muhabbet ederiz. Sohbetimiz sarıyorsa sizler de beni dinlersiniz. Öyle ufaktan bir video çekelim dedik. Şimdi slash marketi açıyoruz. Slash marketi açtım. Bugün sizlere çok güzel bir araba çekilişi vermeyi düşünüyorum. Ama öncelikle bir market sistemimizi inceleyelim. Daha sonrasında bakacağız hangi arabayı vereceğimize, kesin bir şey yok. Şimdi ana sayfada özel teklifler, indirimlerden bahsediyor. Ek olarak bonuslardan bahseden çok güzel bir arayüz olmuş. Gerçekten güzel. Hesap özelliklerine giriyorsunuz. Burada da işte VIP alacaksan mesela bakın toplu alıcı özel diye bir
Her hepsi var arkadaşlar, bakın yapmak zorunda değil.
VIP 3'te toplu alıcıda da çok güzel bir indirim var. VIP 2'de var. Gerçekten çok güzel düşünüyorum. Yani şöyle bir sistem bazı sunucularda görmedim. Şöyle bir sistem çoğu sunucuda görmedim. Yalan söylemeyeceğim. Yani Unicorn'un getireceği güzel özelliklerden bir tanesi olmuş. Altta da kaydırabilirsiniz. Unutmayın bu arada. Mesela en güzelinden bir aylık her maaşta artı 500 TL bile var yani. Yani her detayına kadar düşünülmüş bir marketimiz var. Scooter'da kiralayabilirsiniz. 3 aylık da var mesela, bir aylık da var. İndirimli mesela. Hani öyle de şeylere denk geliyor derken zaten genel olarak biliyorsunuz arayüzleri gösteriyor. Hesap özellikleri kısmında bu şekilde özellikler var. Karakter özelliklerine geleceğiz. 100.000 TL IC para alabilirsiniz. 500.000 TL IC para alabiliyorsunuz. 1 milyon alabilirsiniz. Tırcılık yapanlar için artı 10 tırcılık XPC var. EXPC var. Çok güzel şeyler var dediğim gibi. Fazla şöyle anlamını bilmediğim göz bağı, ip falan var. Ama bunlar da sunucuda biliyorsunuz zanaat sistemi var. Oralarda kullanılıyor diye biliyorum. Dediğim muhabbette zanaat kısmında zaten varmış. Orayı da şimdi gördüm. Zanaatta da parçaları birleştirerek kendinize AKM, AKM haricinde herhangi bir silah ya da bir deri eldiven tarzı birçok öğe yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Artık kendiniz inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Zanaat sisteminde de böyle özellikler var. Tabi buradası da Unicorn'u bilmeyenler için ilgilendiriyor ama sıfırdan başlayacaksınız da size çok güzel bir araba çekilişi sunacağım ben zaten. Şimdi araçlar kısmına geldik. Burada araçların fiyatları, resimleri, zırhı var mı yok mu, üstü açılabilir mi açılamaz mı, drive-by atılabiliyor mu arabada atılamıyor mu, hepsini işaretleyen bir şey var ve en yüksek hızı gösteren çok güzel bir özellik var. Bagaj açıp kapatabiliyorsunuz, kaput açıp kapatabiliyorsunuz. Hani bunların gerçekten rengine kadar detaylı bakabiliyorsunuz. Mesela bu araba kırmızı renkte nasıl oluyor, sarı renkte nasıl oluyor, onları falan inceleyebiliyorsunuz. Ben bugün biraz Renault Megane'la gezeceğim. Yeni gelmiş çünkü ben sürmedim bu arabayı. Sürenleriniz var mı bilmiyorum. Biraz onun hız testine falan bakacağız. Zaten 240 basıyormuş. Çil araba benim için. Lamborghini Aventador'da 260 basıyor. Yani neredeyse Megane'la böyle bir kapışırlar gibi bir 20 farklı falan Lamborghini öne geçiyor. Haricinde başka bir görüyorsunuz. Mesela Megane'dan daha yavaş bir araba var burada. Rolls Royce mesela. O yüzden Megane'ı bugün bir incelemek istiyorum. Kendim için inceleyeceğim. Belki onu da videonun sonuna doğru çekiliş olarak verebiliriz. İki araba yapabiliriz. Lamborghini Aventador'un güzel bir renginden sizlere vermek istiyorum. Mesela örneğin dışarıda görsem şimdi şu renkten etkilenir miyim? Abi Lamborghini olduğu için etkilenirsin ama yani şu rengini görsen gerçekten kesinlikle etkilenirsin. Yani şuradaki hatun bile etkilenebilir. O yüzden bir tane Lamborghini sizlere çekiliş olarak vereceğim. Drive atılabilir zaten gözüküyor. Üstü açılamıyor.
En yüksek hızda 260 km şeklinde. Aslında siyah veya beyaz alsak yok abi, biz sarı alalım ya. Sarı cicik olur ya. Oturur, tam oturur. Bir tane sarı Lamborghini almak istiyor musun diye sordu. Evet diyoruz ve Lamborghini'mizi satın aldık arkadaşlar. 510 TL bakiyemiz kaldı. Bir tane de Renault Megane alacağız. %6 indirim varken bu fırsatı kaçırmayalım. Onu da beyaz alalım. Beyaz bir tane de Renault Megane alıyorum. Aynen öyle. Bugün bunları biraz incelememiz gerekecek. İki tane araba geldi. Evet ama renklerde ufak bir sorun olmuş. <laughs> Tabii bunlar da hallolur şeyler. İkisi de siyah geldi ama sağlık olsun diyelim biz. Ha, orada belki de rengi incelemek için. Hani bu renkte nasıl gözüküyor onu göstermek için yapılmış bir mantık da olabilir. Ben daha farklı düşünmüştüm ama olsun derken oğlum Renault Megane'a aşık oldum, bu ne? Abi çok hoş. Vallahi böyle bir oturunca aşırı bir hoşuma gitti yani. Yani içine oturunca. Evet, Lamborghini'mizin ID'sine bakıyoruz. 63775 ID'li Lamborghini Aventador'umuza katılmak için ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Kanalımıza abone oluyorsunuz. Öncelikle abone değilseniz lütfen abone olun. Ek olarak Unicorn Roleplay'de ref kullan yapmadıysanız ref kodumu veriyorum. Ref kodumu yazdım. Ref kullan şu şekilde. Ref kullan 110 285 yaz. Benim ref kodumu kullanmayanlar, yeni başlayanlar kullanmasını öneriyorum. Ve ek olarak da yeni başlayan kişilere bunu şart koşuyorum kardeşim. Videomuza like atıp kanalımıza da abone olursanız Lamborghini Aventador'un sizler de sahibi olma fırsatı elde edebilirsiniz. Zaten çekilişe fazla kişi katılmıyor. Yani son zamanlarda fazla kişi. Eskiden bayağı bir 40-50'yi zorluyorduk ama bu aralar nedense birazcık daha çekiliş katılımlarımız düştü. Bu arada okul saatleri şu anda ve biliyorsunuz MTA'da çok büyük yoğunlukla bir öğrenci kitlesi var. Şu anda sunucu saat 3'te 100 çekiyor. Yani Unicorn Roleplay'i tercih etmenizi öneriyorum sizlere canı gönülden Axel güvencesiyle kardeşim. Lamborghini'miz şöyle köşede dursun. Bunu sonra Emir'in garaja park ederiz. Şuradan Renault Megane'a geçelim abi. Renault Megane'ı biraz inceleme yapmak istiyorum. Zaten Lamborghini'yi herkes biliyor. O yüzden boş yer. Abi dur bir dakika. Piyasa turuna çıktık ve hızlı da iyi gibi lan. Hentleri de çok iyi ayarlanmış abi bu arabanın. Vallahi bayağı bir hoşuma gidiyor. Hoşuma kaçtı açıkçası. Hoşuma kaçıyor yani. Bir önceki videomda sizlere bir çekiliş arabası vermiştim. Yani bir önceki videomda dedim, bir ay falan oldu galiba. Bir tane araba vermiştim. Çok güzel bir araba vermiştim yine çekilişte. Abi arkasına keleş koymuş. Ben de adam ısrar etti. Adama da çok güzel bir sürpriz oldu o keleşi bulduysa eğer. Bana DM'den ulaştı. Dedi ki abi kazanmışım. Hayırlı olsun kardeşim. Sen Aksel'sin. Sen kıyağını geçersin. Sen bana bu çekilişten bu arabaya modifiye edip verirsin dedi. Yemin ediyorum size vaktim olmadı. Yapmayı düşündüm. Vaktim olmadı. Sunucuya girmeye vaktim olmadı. Allah'ın adaleti midir? Benim sürprizim midir? Yoksa her ikisinin karışımı mıdır bilemiyorum. Arabanın arkasındaki keleşi unutmuşum. Ve arkadaşımıza keleş hediye olarak gitmiş. Helal hoş olsun kardeşim. Güzel taramalarda kullan. Sakın onu polislere kaptırma, çok üzülürüm. Haricinde yani kullanmak istiyorsan kullan. Benim hoşuma kaçar yani böyle bir durum. Zaten o keleşi de çekilişte verecektim. O yüzden elime geçirmiştim.
Daha sonrasında birkaç mevzu oldu falan derken çekilişler aksadı, keleşler uksadı. Çekilişte arabamız silahımızı verememiştik. Vallahi Megane öyle bir hoşuma kaçtı ki şu an anlatamam size ya. Şunun içi içi vallahi ne biçim hoşuma kaçtı lan böyle. Mesela Tofaş Kartal. Tamam bunlar fazla nostaljik değil ama bunların size söyleyeyim ben şunu, 20 sene sonra bu arabaların hepsi nostaljik araba olacak. Hepsi bunların antik olacak. Antika antika. Niye şimdi zamanında insanların beleş bile verdiği arabaları şu anda siz istediğiniz kadar paranız olsun 1 milyona bile alamıyorsunuz. Çünkü antika oluyor arkadaşlar. Bazı şeylerin farkına varın. Ama tabii antikanın da sağlam olması lazım. Kırık dökük Tofaş'ı size antika yapabilirsiniz demiyorum. Onu da yanlış anlamayın. Ama modifiye ettiğin mesela bir Tofaş bana göre abi bakın göreceksiniz. Bundan 20 sene sonra kanalımız durursa açın bu videoyu izleyin. Antika olacak o Tofaşlar, Broadway'ler, işte ne bileyim Kartallar. Onlar bir antika olacak ve ben de o antika oldukları zaman galerimi açacağım, antikacı galerisini. Vallahi de billahi de açmayı istiyorum Allah izin verirse. Unicorn Roleplay'de gelmeyi unutmayın. Unicorn Roleplay'de size güzel güzel çekilişler veriyorum. Her ay düzenli olarak videolar yüklüyorum. Unicorn Roleplay'de benimle video çekme şansınız da çok yüksek oluyor. Haricinde benim sizden tek isteğim canınızın sağlığı. Kendinize çok iyi bakın ve videolarımıza like atmayı unutmayın diyorum. Like atın biraz öne çıksın. Belki popüler falan oluruz. MTA'nın popüler olduğumu düşünsene kanka. Hele Soner kardeşime çok teşekkür ederim. Soner kardeşim yaklaşık 2 yıldır falan bana abone. Adamın hası ya. O Soner kardeşim yorumlarda yaz lan oğlum. Bu videoyu izlediysen yaz lan yorumlara. İzledim abi, baştan sona izledim yaz. Oğlum senin alnından öpeceğim herhalde. Kendinize iyi bakın. Fazla laf kalabalığına gerek yok. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.